Evet.
Herkes hep onu sorar. Kalp damar tıkanıklarında bypass mı stent mi diye.
Stent mi?
Doğru soru mu emin değilim o tabii.
Evet.
Herkese göre değişir ama bunu bir cevaplayalım hocam.
Evet. Şimdi normalde tıpta bir tane doğru yok Balçiçek Hanımcığım. Hani 2 kere 2 her zaman bedenimizde 4 etmiyor. Bazı hastanın bazı videosunu izleriz. Bu mesela kapalı yöntem. Hemen kaburga arasından özel aletlerle küçücük açıp usulca yapmak.
Evet. Demin söylediğiniz yöntem bir taraftan. Evet.
Diyelim bir hasta kalp krizi geçiriyor. Zamanla yarışıyorsunuz. Ne bypass'ı alacağınız vakit var, ne anjiyoyla tespit edilmesi gerekiyor. O sırada gördük. Hemen anjiyo ile küçük bir stent konulup o hastanın hayatı kurtulabiliyor. Ama bir diyabet var. Her yer tıkalı. Bu gördüğümüz damarların boncuk gibi her alanı tıkalı. Şimdi bunlara artık stent koymanın anlamı yok. Ve biz demin hocam da çok güzel anlattı. Bazı şeylere vakit ayırıp bazı hocalarımızın yapması gerekiyor. Bizim Kardiyoloji ve Kalp Damar Derneği bunların hepsini artık literatüre döktü. Kime ne yapılacak bunlar belli.
Zaten belli.
Ama çoklu stentler bizim için sonradan cerrahi için zorluk oluşturuyor. O nedenle herkesin dikkatli bir şekilde hastanın da hekimi zorlamadan ve belki mini kapalı ameliyatlarla uzun dönem sonuçları evet, zorlamasınlar.
Hastalar da çok böyle internetten araştırıp gelip zorlamasınlar.